Şimdi
Ne dersen de, aklına ne gelirse.
Kendi kendini bir tanıt Hasan Bey.
He.
e, ben şu anda e, Beypınarı Beypınarı boyası sabahtan sandığı açarım.
İstirahat etmekteyim de yani. He.
Trabzon Radyosu'nu dinlerim. Ondan sonra boyatırım. E, akşam namazını kılar ayrılırım.
Öyle.
İşte böyle böyle derken Beypınarı boyası olur, böyle devam ederim.
Senin için şey diyorlar. Saat beşte mesain biter.
He. Mes
Adamın birinin bir ayakkabısını boyadım.
Mesai de bitti mi biri boyalar biri boyasız kalır.
<laughs> O yüzden gelecek olanlar erken gelsin.
He. He.
Benim kurallarım var diyorsun.
He.
Sen de haklısın. Prensipliyim diyorsun. Ama kimisi de geliyor saat beşe on kala. Ne oluyor bu sefer? Bir ayakkabısı boyalıyor, boyanıyor. Bir tanesi şey kalıyor. E sonra saat beş oluyor, kapatıyorsun sandığı. Ne oluyor ondan sonra?
Mesela altı buçuğa doğru kapanıyor. Altı buçuk civarına doğru geliyor.
Ha şu anda altı buçuğa çıkardın mesai, arttırdın.
He.
Niye? İşler yok.
Şimdi altı buçuğa doğru kapanıyor.
İşler azalınca mesai uzattın.
He.
Peki. Hayırlı işler diliyorum efendim. Bol kazançlar diliyorum. Peki kaç paraya boyatıyorsun bir ayakkabıyı?
On lira.
on lira. Bot olursa yine on mu?
Yedi mi?
Bot yirmi, normal ayakkabı on.
He.
Tamam. Peki. Hayırlı işler diliyoruz efendim.